Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Mami chat sende.
Futbol için en ideal koşullar.
Nasıl chat bende?
Atmosfer olmaz.
Yazarlarsa söyle, ben oyuna odaklanacağım.
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Okey okey. Ben de oyun oynuyorum da bir yandan. Şu 50 parayı kazanayım.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Mourinho'yu çıkaracağım arkadaşlar.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Aa,
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Davetkar bir top. Nico Williams iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
ne arıyor bu saatte?
Yakalayabilecek mi? Enfes bir dokunuş. Ve şut geliyor. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
Alkor hazır mısın?
Fenerbahçe karşı hücum fırsatı arıyor. İlerliyor. Şut mu geliyor?
Aa, nasıl vurdurmuyorsun?
Karşı atak gelir mi? Vites yükseltiyor.
Geliyorum.
Çok güzel bir müdahale geldi.
Hayır. Hayır, aynı yer.
Evet, karar
Hayır, videodakiyle aynı yerden şey kullanacak.
şut için pek de ideal bir açı değil.
Hayır. <laughs> Yandık.
Evet, hedefi ne olacak göreceğiz.
Substitution on the field, number 11, Phil Foden. Coming on the field is number 18, Neymar.
Oh.
Mükemmel bir fırsat daha.
Allah'tan
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
benim kaleci uyanık ha.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Salah. Deniyor.
Ah be, arka ayağına değmese gol ha.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Kimi ve müdahale geldi. Mbappe koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Mert abi burada mı ya?
Suskunluk yasası.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Ohohoho.
Pas yerini bulamadı.
<laughs>
Rafael Leao.
Kalecim inanılmaz şey yaptı.
Mert abi arkadaşı yapıyor. Bir yandan başkasını takip ediyormuş.
Başka yayıncıyı da takip ediyor. Ben diyorum suskunluk yasası diye.
Evet. Evet, kötü.
Ya topa ya, direkt topa ya.
Evet, sarı kart geldi. Neymar. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Düdük çaldı. Faul.
Sanki aylardan Nisan.
Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Messi seçeneklerini değerlendiriyor ve öne geçmek için değerli bir fırsat. Enfes bir
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Batuhan!
Bir gecede yedim kafayı silahın namusuna.
Kanka gülmeliymiş.
geldi. Resmen
Gülme lan. Gülme lan. <laughs> Ee,
Free kick mi?
az önce
Maçtayım ama oynanırken izliyorum bak.
şimdi gol sevinci yaşıyor.
Neymar atmış bir de. Neymar'cıydı ya belli zaten.
Klip alıyor bak şerefsiz. <laughs> Klip alıyor çaktırmadan.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Ve müdahale geldi. Cristiano Ronaldo. Kaleye.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı analizinden çok daha önemli.
Bak, sakin, sessiz. Düz. Berrak.
Muhteşem bir gösteri. Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Duruluyor. Hayır, hayır, hayır.
Yakalanıyor. Karar faul.
Ne yapma. Atma. Şu an bu dakikada atma oyuncuyu. Oh.
Direkt cebine götürdü.
Hayır ya, ikinci sarısıymış ya.
Tepkiler sürüyor ama itiraz etmeye hiç
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Batuhan!
Bir gecede yedim kafayı silahın namusuna.
Hayır ya, ikinci sarıymış ya.
Sen çok faul yapmaya başladın.
İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu Tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Bitirebilir mi? Ve
Bak bak bir de şey bırakıyor ya. Zülen top bırakıyor.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Alex Grimaldo çok yerinde bir müdahale oldu. Kimmi? Neymar. Neymar faulün hedefi oluyor.
Alo. Evet abi müsait değilim, acil mi? Tamam. Tamam abi saldırıyorum.
Sola oynadı.
Ali 2 saniye durdurma şansın var mı?
Çok iyi bir deneme değil.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Beni 2 saniye bekler misin Ali?
Buradadır ya. Niye gitsin?
Ali? Heh buradaymış. Şişe ve pipe.
Devre arasına 15 dakika kaldı. Sert bir müdahale.
Ayın kontrolü 10'da 10 demiş.
Kimse yok.
Az önce Ronaldo ile gol attım da.
Başardı.
Mert abi sana bir şey soracağım şimdi. Hayır ya yine aynı yer ya. Allah'ım bu çocuğa buralardan gelmesin ya.
Uyarıydı muhtemelen.
Bence bilerek orada biraz pusuyor yani.
Yine de kart.
Sen şimdi bu Kiki falan takip ediyorsun canlı yayınları değil mi abi? Sadece PES'i mi takip ediyorsun yoksa? Uf fena vurdu ya.
Güzel deneme.
Buradan sadece.
Olabilirdi.
Ha.
Güzel hamle yaptı ama bulamadı.
Ben müsait değilim. Bir saniye bekleyin.
Gabriel. Alex Grimaldo.
Ali bir daha bekleteyim seni bir saniye.
Daha güzel performans.
Kusura bakma rövanş atacağız seninle. Geldim.
Hoş geldin.
Kod gelmiş ona baktım.
Ne gelmiş?
Bir şeyin kodu geldi de. Kart geldi de kart bekliyordum o geldi. Kusura bakma Ali.
Defansın arkasına. Rafael Leao. Hemen müdahale etti. Mbappe geniş oynuyor. Diğer yöne bakıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve pasa müdahale geldi. Benetti ileri hücum ediyor.
Ah geçmedi.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Mert abi başka ne tür oyunlar izleniyor biliyor musun? PES harici.
Güzel okudu. Cafu birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Evet, savunma Paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Ben LoL'ü bilmiyorum ya. Biliyorum da oynayamıyorum.
Williams.
Sinirlerim çok bozuluyor.
Başarısız bir deneme.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
Battlefield 2042.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Diğer serileri var da bir o yok zaten.
Araya girdi. Güzel hamle. Neymar.
Muhammed bu akşam bir Battlefield akar.
Başlatabilecek mi?
Ben Battlefield sevmiyorum ki.
Hadi açarız, bir şey olmaz.
Kanka Battlefield
Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor.
oynamam, Minecraft oynayacağım ben.
Akşam
Minecraft dedim.
Orası kesin.
diyorum akşam.
Ve
Akşam mı?
Ha.
karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Akşam bilmiyorum.
Kafaya çıktı.
Hop.
Added time.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Kim mi? Kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Alex Grimaldo. Cristiano Ronaldo.
Abi omuz koyuyor ya.
Kuvvet işe yaradı. Van Dijk topu uzaklaştırdı.
Kafa dönmek mi?
Yakalayabilir. İlerlemeyi başardı. Salah.
Patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum.
Rafael Leao. Çok güzel okudu.
De.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Fenerbahçe hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardak yarısı boş.
Adam demiş ki ben bir LoL oynuyorum bir de PES, arada bir Battlefield 2042.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Sen yanlış anlamışsın. Adam onu izle dememiş ki.
Tamam, şeye özel, Mert abi özel demiyor ki oğlum, ben kendim şey yaptım.
Oynarım demiş.
Kim yetişecek?
Düşündüm ne açabilirim başka diye. Battlefield 1 açarız.
Ya Battlefield falan bence izlenmiyor.
Ya izlenmesinden ziyade oynayarız ya.
Ki bitrate tüken oyunlar.
Olmaz. Kendimiz için diyorum.
Ben Battlefield'i de sevmiyorum yani. Ben zevk almam yani.
Tam da bunu bekliyordu. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Bana göre eğlendiğin her oyun izlenir yani.
Nico Williams.
Çünkü eğleniyorsun ve eğlendiriyorsun, anladın mı?
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Battlefield'ın da sevinmeyecek bir şey yok. Sen şu an kaba düzen düşündüğün için, Call of Duty'ye daldığın için böyle diyorsun.
Neredeyse kişisel bir mesele.
Hayır, Battlefield'i oynadım, sevmedim.
Böyle de olması gerekiyor.
Ben Call of Duty'yi seviyorsam demek ki savaş oyun tarzı oyunları seviyorum.
Boşta.
Ama Battlefield'in tarzını sevmiyorum.
Bakalım hangi takıma kalacak.
Ben savaş oyunu seviyorum. Ben çocukluğumda ilk oynadığım oyun savaş oyunu benim.
Neyse tamam.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Salah. Offside'e yakalandı.
Masaya da düştük ya. Hali.
Harbi mi?
Benim sesim nasıl kısık ya?
Ben konuşunca onun sesi zaten aşağı düşüyor. Bir dakika dur bakayım. Bakacağım.
Ben her zaman yöneticiyim de.
<laughs>
İstediğini başaramadı.
Az önce bir ayar yaptırdı bize. Demek ki kendine göre yaptırdı çakal.
Ama sıkı bir takip altında.
<laughs> Aynen aynen.
Neymar. Neymar.
Ben bir de çok bağırmıyorum. Sakin şey yapıyorum, konuşuyorum. Dur bekle, ona bir ayar yapacağım.
Savunmayı yaracak akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Biraz konuş bakayım Mami.
Alo 1 2 3 4 5 6 7.
Şu an nasıl?
Var ya.
Şu an nasıl?
Benim duruşum da değişik. Şu an mesela böyle duruyorum ben normalde.
Benetti. White. Benetti. Önü açık. Çok yerinde bir müdahale oldu.
The attendance for this match was 71,649.
Umut vadeden bir pozisyon. Ve şut!
Abi onları yeme ya.
Ben bunları nasıl yiyorum ya?
Bu vuruşu nereye?
Ben bunları nasıl yiyorum? Batuhan!
Bir gecede yedim kafayı silahın namusuna.
İyi bir an.
Şahaneydi. O kadar iyi oturttu ki. Kendi bile şaşırdı.
Oğlum yüksek plase nasıl atıyorum? Ben hep aşağıdan atıyorum. Neymar bir de bakmadan şey atmış çakal.
Bombacı herhalde. Bombacı mı bu?
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Number 13.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Substitutions taking place.
Sayısal üstünlükle nasıl oynanması gerektiğinin
Çok güzel.
Eli alışmış herhalde ya.
resmen dersini verdiler.
Ya bombacı eli alışmış.
Rakibi kanattan kanada koştu.
Bilemiyorum.
Ben 10 kişiyim ya.
Golünü attı.
Defansta da açık var <laughs> aslında zaten.
Yükseklere çıkıyor. Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Oynayacak boşluğun ne kadar kısıtlı olduğunu düşünürsek iyi bir denemeydi bence.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Ve müdahale
Bak yavaş pas verecektim.
yeniden deniyorlar. Tekrar denedi.
Kaleci çok hızlı ayağa kalkıyor ya senin. Dur bakalım ne yapabiliriz ona. Ona nasıl bir ayar çekebiliriz.
İkinci korner
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Bitirmek istiyor.
Abi yemesin bunları ya.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Batuhan!
Bir gecede yedim kafayı silahın namusuna.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Ve ikinci golünü atıyor. Fark 2 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Vay, topu kazanmak için iyi mücadele etti. Christian Mosquera ön sezilerini devreye sokuyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Koşan arkadaşına doğru. Bitirebilecek mi?
Oğlum olduğun köşe lan.
Topu geri alıp sağlam.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Oyuna iki yeni forvet oyuncusu alındığına göre hoca gol ya da goller istiyor. Bu açık ve net.
Hoca kartlarını açık oynuyor. Ne istediği ve takımından ne beklediği gayet açık.
Karşılaşma gittikçe daha heyecanlı bir hal alıyor.
Hayır ya.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Pas isabetsiz.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Ribery kurtulmayı başardı.
Düşmanın kapımda lele. Hadi be, hadi be. Oh.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Nesyri? Bu hangi kartı bunun?
Kazanmayı kendine görev edinmiş.
Özel kart mı yoksa şey mi?
Falan var acaba?
Normal standart kartı mı acaba?
Belki normal abi.
Normal kartıymış.
Değerli fırsat. İşte şu. Skor eşitlenecekti.
Oh, çeviremedi ya.
Çok sakin, çok dikkatli. Maçın kaderini belirleyen bir an izlemiş olabiliriz.
Takımını kurtarmayı başardı.
Gol. Aa değilmiş lan. Gerçi sen söylersin gol olsa.
Güzel müdahale.
<laughs>
Çok temiz yakaladı. Ani bir kontratak şansı. Nefis bir müdahale. Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar.
Son 5 dakika.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Valverde!
Lan Valverde. Allah Real Madrid'deki gibi bomba atıyordu ha.
Valverde çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Halele.
Alacakları ikinci korner bu. Valverde. Ve şut geliyor.
Of. Güzel salladı ha.
Direğin yukarısına. Çok önemli bir müdahale.
Ben susarım konuşur 9 milimetre. Herkese takılamam o harbiden yüksekte.
Rodrigo.
3 dakika kaldı.
Uzatma dakikalarına girdik. Pası karşılayabilecek mi? Vay, topu geri aldı.
Ah, bir dakika kaldı, imkansız.
Gir oraya. En son. Evet tamam.
Hasan abi kazanacağım.
Zıplayınca bekle bekle sabit bekle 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 bekle. Atla zıpla dur.
Kim kazandı? Kim kazandı?
Gol be!
Hasan abi kazandım. Hasan abi kazandım. Ümidi ben.
Son dakika takım forveti çektim, defansa gol attım lan.
O win gelecek buraya karşı.
Ali hazır mısın Ali?
Kazanan tarafı belirlemek için 15'er dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Valla ben Ahmet'e genelde 30 şut falan çekiyordum.
Biz birbirimize az önceki maç mesela o 8-8 biten maçta 26 tane şut var abi.
Ben çok şut çekiyorum. Ben genel olarak pozisyon üretme açısından biraz zenginlik katıyorum oyuna.
90 dakikada yenilmenin eşiğine gelmesine rağmen maçı uzatmalara götürebilmek için muhteşem bir performans sergiledi. Ekibin en azından psikolojik açıdan daha güçlü taraf olduğunu söyleyebiliriz. Can sıkıcı bir durum.
Millet bu oyunu fabrika gibi hep aynı kartları ala ala oynuyor.
Bomboş kara
O yüzden ben onu sevmiyorum.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Maçka dönemi.
İyi iyi. Allah.
Topkapı Sarayı'na
Allah Allah. Vay be.
Karşı karşıya. Zorlu bir mücadele oldu.
Eskide şey vardı kanka. Ciddi anlamda güç. Oy. Mesela düşük kartlar büyük kartlara karşı da oynuyordu. Şimdi öyle değil. Hayatta oynayamıyor.
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Abi ama
Ve müdahale geliyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Dakika 30'dan beri 10 kişiyim ya. Aha bak bu ayıp.
Ronaldo hocam penaltı var. Öyle bir sakat bana çarpıdak mı yamulak mı felç mi kalak hocam öldü adam orada la. Amel defteri kapandı la.
Daha yeni bir kişi gitti. Mert abi bakar mısın pozisyona? Geçme kardeşim. Ali'cim. Geçme dostum. Kaleciyi oynatma.
Ama sonuç pek hoş olmadı.
White!
Ah.
Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyor.
Ne diyorsun abi bu pozisyona?
Van Dijk kırmızı kolay kolay yemez lan. Van Dijk kırmızı yemiş lan.
Sabrımdan adımdan. Ne oldu lan oyun durdu?
Ahmet orada yerden atsana Ahmetçim. Barajın altından atsana orada. Ne güzel sana pozisyon çıkmış.
Kıran kırana enfes bir mücadele.
Benim biraz frikik çalışmam lazım. Ben frikik kullanmayı bilmiyorum.
Güzel yakaladı. Sola doğru bir top. Rodrigo
Hadi bakalım.
İlerlemenin yolunu buldu. İyi oynadı.
Tam düşündüğümü yaptı.
Taç atışı kullanılacak.
Kara geceler gününü bitmeyen birçok var.
Bir taç daha.
Döner durur hep tersi. Tersi. Ağır dudakların ve anlat beni.
Top yine dışarıda.
İkimiz de kırmızı kartlıyız. Ali ne düşünüyorsun bu duruma?
Onun.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Şuta çeviriyor.
Oha lan o şutları nasıl çekiyor kanka öyle?
Oo.
Etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Ben bilmiyorum, belki bombacı plase falan bir şey var ama öyle koymuş herhalde kartlara yani bir şey çıkarmış. Ya da güçlü plase mi var, bir şey var yani. O plase normal oyuncuların atabileceği plase değil yani.
Ribery pası kovalıyor. İlerleyecek bir yol buldu.
Ay. Geçen maçtaki gibi oluyordu.
Uzatmadaki.
Ali İsmail.
Bakalım son 15 dakikada bir değişiklik olacak mı? Büyüleyici bir maç izliyoruz. Son 15 dakikada neler göreceğiz bakalım. Vinicius Junior. Büyük şans.
Oy!
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Golazo.
Ve öne geçiyorlar.
Ali geçme lan golleri. Ben geçiyor muyum oğlum senin gollerine?
Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Etki on the trap.
Bu ekip
Vurdu gönderdi. Ve gol geliyor.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
topu geri al.
İlerlemenin yolunu buldu. İşte şans. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Bana sorarsan enfes bir mücadele ruhu izliyoruz.
Çok güzel. Etkili bir müdahale.
Her neredeysen, her neredeysen.
Alexander Arnold alanını inatla savunuyor.
Gel.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Hadi lan.
Ah.
Vinicius Junior topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Kanka bir şey fark ettim. Gerçekten Gabriel Jesus'la şey fena takım oluyorlar.
Ronaldo mu?
Rodrigo.
En-Nesyri,
Bilmeyen için gerçekten kuvvetli bir şey. Adam diyor bunlar ne ya diyor.
Çöp diyor ama bilmiyor.
Sol kanatta ilerliyor. Kenan Yıldız. Neymar. Sol kanattan güçlü bir hücum. Araya girdi. Güzel hamle.
Eline sağlık.
Sona eriyor. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler.
Ali adamsın.
İnanılmaz bir maçtı.
21 şut çekmişsin kaleye.
Görünüyor. Gerçekten.